Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İrhasat ne demektir? Peygamberlerin aleyhisselam peygamber olarak vazifelendirilmeden önceki hayatlarında ortaya çıkan olağanüstü olaylara irhasat denir. Bunun nedeni ileride peygamberliklerini açıkladıklarında insanların gözünde inandırıcılıklarının kuvvetlenmesi içindir. Peygamber Aleyhisselam'ın irhasatlarından bazıları şunlardır. O doğduğu gece Kabe'deki putların düşmeleri, İran Sasani hükümdarı Kisra'nın sarayının büyük bir sarsıntı ile sallanıp zarar görmesi, 1000 yıldır yanan Mecusilerin kutsal ateşinin sönmesi, bir bulutun onu gölgelendirmesi, süt annesi Halime'nin sürüsünün fazlasıyla süt verir hale gelmesi. Velhamdülillah Rabbil Alemin.